Evde tek kedi yerine birkaç kedi beslemenin faydaları üzerine detaylı bir söyleşi yapabiliriz. Sosyal etkileşim ve zihinsel uyarım. Kediler sosyal hayvanlardır ve diğer kedilerle etkileşim halinde olmak onları mutlu eder. Birden fazla kedi beslemek, kedilerin birbirleriyle oyun oynamasına, avcılık davranışlarını sergilemesine ve sosyal bağlar kurmasına olanak tanır. Bu etkileşimler, kedilerin zihinsel olarak uyarılmasını sağlar ve can sıkıntısını önler. Tek başına kalan kediler daha sık sıkılabilir ve davranış sorunları geliştirebilirken, birden fazla kedi birlikte olduğunda bu risk azalır. Egzersiz ve fiziksel aktivite. Kediler doğaları gereği oyuncudur ve diğer kedilerle birlikteyken daha aktif olabilirler. Birden fazla kedi beslemek, kedilerin daha fazla koşmasına, zıplamasına ve enerjilerini atmasına yardımcı olur. Bu fiziksel aktivite, kedilerin sağlıklı kilo kontrolü sağlamalarına ve obezite gibi sağlık sorunlarını önlemelerine yardımcı olur. Kediler arasında oynanan oyunlar, onların kaslarını güçlendirir ve genel sağlıklarını destekler. Davranış ve sosyal beceri gelişimi. Birden fazla kedi beslemek, kedilerin sosyal becerilerini geliştirmelerine yardımcı olabilir. Kediler, diğer kedilerle olan etkileşimleri sayesinde sosyal hiyerarşiyi öğrenir ve iletişim becerilerini geliştirir. Bu, kedilerin daha uyumlu ve dengeli davranışlar sergilemesine katkıda bulunur. Ayrıca, yavru kediler, yetişkin kedilerden davranışsal ipuçları alarak daha iyi sosyalleşir ve olumlu davranışlar öğrenir. Stres ve anksiyetenin azalması. Birden fazla kedi beslemek, kedilerin stres ve anksiyete seviyelerini azaltabilir. Kediler, birbirleriyle birlikteyken daha güvende ve rahat hissederler. Özellikle evde yalnız kalmak zorunda olan kediler için bir arkadaşın varlığı, yalnızlık ve ayrılık anksiyetesini azaltır. Birden fazla kedi, birbirlerine destek olarak stresli durumlarla başa çıkmada yardımcı olabilir. Sağlık üzerine olumlu etkiler. Kedilerin sağlığı, sosyal etkileşim ve fiziksel aktiviteyle doğrudan ilişkilidir. Birden fazla kedi beslemek, kedilerin genel sağlığını olumlu yönde etkileyebilir. Aktif ve sosyal kediler, daha mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürerler. Ayrıca, kediler arasında oyun ve etkileşim, kedilerin bağışıklık sistemini güçlendirebilir ve uzun vadede sağlıklarını korumalarına yardımcı olabilir. Ev ortamının zenginleşmesi. Birden fazla kedi beslemek, ev ortamını zenginleştirir ve hareketlendirir. Kediler evde farklı köşeler keşfeder, oyun oynar ve birbirleriyle etkileşimde bulunur. Bu, evde yaşayan insanlar için de keyifli bir deneyim sağlar. Kedilerin oyunlarını izlemek, stres azaltıcı bir etkiye sahip olabilir ve evde neşe kaynağı yaratır.
Yavru kedilerin sosyalleşmesi. Yavru kediler, diğer kedilerle birlikte büyüdüklerinde daha iyi sosyalleşirler. Yetişkin kedilerden öğrenerek uygun davranışları ve iletişim yollarını daha hızlı kavrarlar. Birden fazla kedi, yavru kedilerin güvenli ve sosyal bir ortamda büyümesine olanak tanır. Birden fazla kedi beslerken dikkat edilmesi gerekenler. Kaynak paylaşımı. Birden fazla kedi beslerken, her kedinin yeterli mama, su ve tuvalet kabı gibi kaynaklara erişiminin olduğundan emin olmak önemlidir. Kaynaklar arasında rekabeti önlemek için her kediye yeterli alan sağlanmalıdır. Veteriner bakımı. Kedilerin sağlık kontrolü ve aşıları düzenli olarak yapılmalıdır. Birden fazla kedi beslemek veteriner masraflarını artırabilir, bu nedenle bu durumu göz önünde bulundurmak önemlidir. Uyum ve davranış. Her kedi farklı bir kişiliğe sahip olabilir. Kediler arasındaki uyumu sağlamak ve olası çatışmaları önlemek için sabır ve gözlem gereklidir. Yeni bir kedi eklerken kademeli tanıtım ve gözlem önemlidir. Temizlik. Birden fazla kedi beslemek evde temizlik işlerini artırabilir. Tuvalet kaplarının düzenli temizliği ve evin hijyenine dikkat etmek önemlidir. Sonuç olarak birden fazla kedi beslemek, kedilerin sosyal, fiziksel ve zihinsel sağlığı üzerinde olumlu etkiler yaratabilir. Kediler birbirleriyle etkileşime girerek mutlu, sağlıklı ve aktif bir yaşam sürebilirler. Ancak kedilerin ihtiyaçlarını karşılamak ve uyumlarını sağlamak için dikkatli ve özenli olmak gereklidir. Böylece hem kediler hem de sahipleri için mutlu bir ev ortamı sağlanabilir.